Selamünaleyküm arkadaşlar, hepiniz yeni videoya hoş geldiniz. Bugün akvaryumumuza aldığımız birkaç takviyeyi anlatacağım size arkadaşlar ve yeni yavruları göstereceğim. Ee, akvaryumumuzun durumu şu anda bu şekilde. Şöyle bir hava taşı bağladım akvaryuma ekstra olarak. Vantuzlarla tutturdum. Hem hoşuma gidiyor, güzel bir görüntü oluyor. Ee, arkadaşlar biliyorsunuz ki bu sarı prensesimiz ve şu arkadaki mavi, yok o arkadaki değil. Hangisi? Şuydu galiba. Şu mavi prensesimiz arkadaşlar kusturduk. Yavrularını aldık. Ee, şimdi size de yavruları göstereceğim arkadaşlar. Her yer yavru oldu. Şu anda altmış beş yetmiş adet arası bir yavruya var arkadaşlar elimizde. Şimdi size onları da göstereyim hemen. Ee, yavrular çok hareketliler. Maşallah demek kesinlikle esirgemeyin arkadaşlar, sizden ricamdır. Evet, şimdi yavruları göstereyim. Evet arkadaşlar, işte yavrularımız karşınızda. Bakın. Mavi prenses yavruları, tekrardan sarı prenses yavrularımız var şöyle. Şunlar en arkadakiler mavi prenses yavruları. Şunlar sarı prenses yavruları. Bakın mavi prenses yavrularımız kendini göstermeye başladı iyice, bakın. Bayağı büyüdüler arkadaşlar. Mavi prensesler. Tekrardan yeni maviler ve sarılar var arkadaşlar. Onları da kusturduk. Şöyle yakın yakından göstereyim arkadaşlar. Her yer yavru şu anda. Gördüğünüz gibi. Lütfen maşallahları esirgemeyin arkadaşlar. Her yer <laughs> yavru. Bakın yukarılara kadar çıkmaya başladılar. Nerelerde nerelerde geziyorlar. Arkadaşlar şimdi akvaryuma aldığımız takviyeleri anlatayım sizlere. Arkadaşlar aldığımız takviyeler bunlar. Ee, şimdi balıklarımızda ufak bir karın göçmesi sorunu oluyor arkadaşlar. Bakın şu erkek sarı prensesimizde bakın karnı içeriye doğru oval, gördünüz mü? Ve şu balığımızda da aynı sorun var. Bakın karnı yukarıya doğru göçüklük var. E, yunuslarımızda yok. Birkaç beyaz prensesimizde var. Mavi prenseslerimizde de yok arkadaşlar. Bunun önüne geçebilmek için e, bir, bir hafta veya iki hafta arkadaşlar J B L Superina bitkisel yem ve artı Tropical'in bu sarımsaklı, gördüğünüz gibi sarımsaklı yeminden var. Bunları da İhsan abimizden yine aldık, temin ettik. Fiyatları üzerine yazıyor zaten arkadaşlar. Adet olarak bayağı bir var bunun içerisinde. altmış T L. Bu da yirmi beş liraya aldık. Ee, İhsan abimizden bir hafta değil bayağı iki hafta falan arkadaşlar. Bir gün sarımsaklı cama yapışan tablet yem. Bir günde bu gördüğünüz Suprina bitkisel yemden takviye vereceğiz. Balıklarımızın bağırsaklarını, sindirim sistemlerini güzel bir şekilde temizleyeceğiz arkadaşlar.
Artı olarak üreme ve renklenmeyi artırmak için arkadaşlar Reeflowers'ın bu ürününden aldık. Bakın üreme ve renklenme için gerekli mineralleri içinde barındırıyor. Tanganyika, Malawi, Victoria çeşitlerinin hepsinde bu ürünü kullanabilirsiniz arkadaşlar. yüz yetmiş beş T L diyor ama ancak biz daha uygun aldık. İhsan abi sağ olsun bize yardımcı oldu. Ee, şurada kullanım talimatı var. Gördüğünüz gibi. Yukarıda hangi ne için olduğu her şey yazıyor. Buradan okuyabilirsiniz arkadaşlar. Bütün renklenme ve üremeyi destekleyecek. Bunu da kullanımını yaptık. Buradan da bugün, e, bugün itibariyle J B L Suprina ile arkadaşlar tedaviye başladık. E, bu üçü artı arkadaşlar yavrularımıza bu şekilde kabuksuz artemia aldım arkadaşlar. E, bakalım inşallah bu kabuksuz artemia ile de güzel bir şekilde balıklarımızı besleyip büyüteceğiz. Hmm, yani yavru yemi vardı arkadaşlar bende iki tane, ancak bu yavru yemlerinin aslında sarı prensesleri büyüttü. Sarı prenses yavrularını büyüttü o yem arkadaşlar. Ama yine de işimi şansa bırakmamak adına bu kabuksuz artemiyayı en azından artemiyayı çıkartmak için vaktim yok. E, o yüzden bu kabuksuz artemiyayı kullanmak istedim arkadaşlar. Bakalım bu yeni balıklarımızda, yeni yavrularımızda nasıl bir etkileşim, nasıl bir büyüme sağlayacak hep beraber sizinle bu YouTube videomuzda göreceğiz arkadaşlar. İlerleyen videolarda da izlemleme yapacağız, gözlemleme yapacağız. Artı olarak arkadaşlar bu şekilde bir akvaryum için tuz aldık arkadaşlar. Bu tuzu da e, kullandık. elli litreye bir adet olacak şekilde bunu atıyorsunuz arkadaşlar. Hatta size şöyle göstereyim nasıl bir şey olduğunu. Şöyle arkadaşlar bu kaya tuzu gibi bir şey. Yani bakın elime falan yapışıyor, görüyorsunuz. Yani bu bildiğiniz tuz arkadaşlar. Bunu elli litreye bir adet olacak şekilde attık arkadaşlar. Ben e, elli, yüz, yüz elli, iki yüz, iki yüz elli beş tane attım arkadaşlar. iki yüz elli litre bizim tankımız. beş adet bu tuzdan attım. Hatta tuzlar eridi neredeyse. Bitti, kayboldu yani. dört tane atmıştım akvaryumun içine. Hepsi kayboldu. Bu şekilde arkadaşlar takviyelerimizi yaptık. Bakalım e, balıklarımızda nasıl bir ilerleme kaydedeceğiz. Hep beraber göreceğiz arkadaşlar. Bu sarı prensesimizi kusturduk ve e, şu anda arkadaşlar mavi prenseslerimizin bir tanesinin daha ağzı dolu muhtemelen. E, inşallah şu yunuslarımızdan da arkadaşlar yavru almayı istiyoruz. E, bu yüzden aslında bu ilaçlara, takviyelere geçtik. Yani bu ikisi hastalık için, bunları saymıyorum ama şu bu e, minerali aslında yunuslarımız için kullanmaya başladık burada. Çünkü yunuslardan yavru almayı hedefliyoruz arkadaşlar. Yunus yavrusu. Bakın iki dişi bir erkek olarak yunuslarımız burada. Bakın bu erkeğimiz, öndeki, arkadaki dişi ve şu da dişi arkadaşlar. Bakın şöyle poz da verdiler. Fotoğraflarını da çekelim. Şöyle.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar, bu balıklarımıza yunuslarımızdan yavru almayı hedefliyoruz. Ee, bakalım her şey yolunda giderse arkadaşlar hep beraber sizlerle bunu gözlemleyeceğiz. Takviyelerimiz bu kadardı arkadaşlar. Videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar. Sağlıkla kalın, hobiyle kalın. Yorum ve like'larınızı bekliyorum. Abone olursanız da çok mutlu olurum. İyi günler, hayırlı günler.